Evet değerli arkadaşlar, tekrar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir matbu eser e, inceleyeceğiz. Tabi baştan sona okumayacağız. Şöyle bir bakacağız girişine, başlığına, ismine, yazarına. E, bir, bir paragrafta, e, muhtemelen bir paragraf kadarında okuruz. İnceleyeceğimiz eser, yazarın ismine hemen bakalım şuradan. Evet, yazarına bakalım demiştik. Hemen şuradan kalemimi alıyorum. Evet, yazarı Ahmet Rasim. Meşhur ediplerimizden Ahmet Rasim. Biraz büyüteyim kitabı. Şöyle, evet, Ahmet Rasim. Eserin ismine bakalım. Bir, bir sefilenin, tabi kitap başlığı ismi olduğu için buraya harekelerini de koymuşlar. Bir sefilenin, sefile dediğine göre sefil bir hanımdan bahsediyor. Bir sefilenin evrakı, evrak, ı, metrukesi. Evrakı metrukesi derken e, terkibi biz kendimiz oradaki ı sesini çıkarıyoruz. Evrakı metrukesi. Metruke terk kelimesinin mef'ulüdür. Metruk, metruke. Yani bıraktıkları, bıraktığı kağıtlar, evrak demek istiyor. Demek ki bir defter veya mektup bırakmış ki onu kastediyor. Evrakı metrukesi. Yani eserin ismi neymiş? Bir sefilenin evrakı metrukesi. Terk ettikleri. Hemen şurada aşağıda Maarif Nezareti Celilesi'nin ruhsatıyla basıldığını belirten bir ibareyle karşılaştık. Aşağıda nerede basıldığını gösteren bir kelime var. Nedir bu? Şu kelime Konstantiniye, yani İstanbul. Baba Ali Caddesi'nde otuz sekiz numaralı matbaada tap olunmuştur. Tap kelimesini biz tap diye telaffuz ediyoruz ama sonundaki ayını görelim. Arapçada aslında ayın vardır. Onun için biz de böyle yazarız. Tab diye bir ayın yazmak zorundayız. bin üç yüz on altı. Hemen ne oluyor? Bir hayli eski. Hemen bakalım ne varmış burada. Bir sefilenin evrak-ı metrukesi diye başlamış. Burayı bir okuruz. Neymiş bu? Şöyle bakalım, roman mı? Hikaye mi? Tiyatro mu? Evet, bir roman sanki. Evet. Mektuplardan oluşuyor gibi bir tahminde bulunayım. Bir bakalım ilk bölümde ne demiş?
Evet. Bir sefilenin evrak-ı metrukesi. Hayat denilen şu mübareze-i daime içinde öyle edvar-ı tarihiye vardır ki, edvar devir kelimesinin çoğulu, devirler demek. Tarihiye de tarihi devirler. Yani öyle bir bu mübareze, daima mübareze içinde olan hayatta öyle tarihi devirler vardır ki nazar-ı hikmet andan bir takım netaici mühimme istihsal eder. Yani hikmetle bakanlar veya hikmet nazarı ondan bir takım netaiç. Netaiç kelimesi arkadaşlar netice kelimesinin çoğuludur. Netaici mühimme, mühim neticeler demek, istihsal eder diyor. Yani ondan alır, elde eder anlamında. İstihsal edilen netaiç sırf ahlaki olduğu için ehemmiyeti baladır. Yani yücedir, yüksektir. Sefile. Şu kelime-i müthişe bile semah e, semah takayyüdü galiba. Semahı takayyüdü. Ona semaha bakalım. Bir arkadaşımız bakabilir mi? Samah diye de bakılabilir. Samahı takayyüdü tahriş eder diye bir e, başlangıç yapmış. Şöyle bir eserin kaç sayfa olduğuna bakalım. kırk yedi varak var demek ki doksan küsür sayfalık bir eser. Ahmet Rasim'in. Yani Latin harflerine çevrildi mi bilmiyorum, böyle bir eserle karşılaşmadım daha önce. Muhtemelen çevrilmiştir ünlü bir yazarımız olduğu için. Böyle bir eser incelemesinde yapmış olduk arkadaşlar.